Tekrar merhabalar. 30 endeks Ekim vade. Görüldüğü üzere bant ne kadar sıkışmaya başladı. Artık sonuna geldik. Bir hafta 10 gün içinde büyük ihtimalle son Mart ayından gelen, hatta Şubat ayından gelen bu dalgalanmanın kırılması çok yakın. Onun için dikkat diyoruz. Belki şu tabloya bakan üçgeni, sıkışmayı görmeyip de boğa iştahlıların şöyle bir ters omuz baş omuz ihtimalinden bahsedebileceğini tahmin ediyorum. Takip etmediğim için bilmiyorum. Yani mutlaka piyasada konuşanlar vardır. Ancak malum burada oluşan bant aralığı ile şöyle alabiliriz. Hemen bunun paralelini alalım ve o düşüşün başladığı noktadan şuradan itibaren alacak olursak bunun simetri oluşturmadığı, dolayısıyla eşit zaman diliminde oluşmadığı, tabii öyle de bir kural tam anlamıyla yok ama sonuç itibariyle sürecin uzadığı ve düşüş trendi içinde olduğu için halihazırda bu ihtimali yukarı değil daha çok aşağı olması ihtimali giderek artıyor. Bundan bahsedebiliriz. Önümüzdeki günlerde büyük ihtimalle ciddi aşağı yönlü dalgalanma gerek 100 endeks açısından, 100 endeksi de burada böyle değerlendirebiliriz. Bahsetmiş olduğumuz üzere burada da bandın daha uzun vadeden alacak olursak ama kısa vadede zaten bahsetmiş olduğumuz üzere burası bir yatay banttır. Yatay bant olduğu için her hareketin gördüğünüz üzere şu an için tam bu bölgeyi test ediyor. Eğer şuradan bir trend çizgisi alacak olursak bunun kırıldığını söyleyebiliriz ama halihazırda şöyle alalım. Şu bölgeden çektiğimizde evet bu bölge üstünde gibi gözükse de bunun bir ihlal olabileceğini, dolayısıyla bizim daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere hatta şuradan geçirecek olursak bu trendin sonuna geldiğimizde bunun bir ihlal sonrasında bir düşüş süreciyle gelişebileceğini söyleyebiliriz. Hemen ben buradan tekrar 30 vadeye geçmek istiyorum. En azından ilerleyen saatlerde, dakikalarda ne olabilir onu yorumlamaya çalışalım. Şu an için önemli bir ortalamaya da yakın bu seviye. Gün içinde en düşük görülen neresi? 97.600. Hemen tablomuza bakalım. 97.575. Evet, yani nokta olarak destek çalışmış. Satıcı tarafa dokunmuş, sonra geçmiş. Şu an nerede? Eğer bunu karşılaştırmasını yapacak olursak 97.850. Yani 97.900 alışa geçiyor. Alışla satış arasında gezen bir hareket ama son dakikalardaki bu hareket tabii ki yukarı isteği şu an için gösteriyor ama En azından bu isteğin yukarıda oluşması için saat 12'den sonra eğer 97 975 98'e yakın bir hareket olacak yoksa bu 98 175'in üzerinde denemek isteyen bir hareket getirebilir. Ama biz hala sınırlı olabileceğinden bahsediyoruz. Genel trend açısından 98 225'in geçilmesi günlük kapanış bu seviye üzerinde oluşması halinde yüzlükleri, 100 binleri konuşuyor olacağız. Ama şu an için gördüğümüz kadarıyla biraz daha daralan, biraz daha sıkışan bir bantta hareket edeceğe benziyor ve yukarı hareketler aslında satış fırsatı olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Tabii vadenin de sonuna geliyoruz. Belki diğer vadede, Aralık vadede bu anlamda pozisyon alıp çoğaltmak veya satışları biriktirmek daha mantıklı olacakmış gibi gözüküyor. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Siz de tabloya bakarak biz yanılabiliriz sonuç itibariyle. Bunu her zaman söylüyoruz. 98 175 üzerinde 1-1,5 saat kalması demek 98 775, 99 175 demek. Ama 97 375 altına, daha doğrusu 575'e bir daha gelirse 375 anlamına gelecektir. Ve bu seviye altındaki her saatlik kapanışta aşağı demektir. Siz tablomuzu artık nasıl yorumlayacağınızı biliyorsunuz. Tablomuzu burada izleyebilirsiniz. Herkese bol kazançlar.